E, şu meseleyi konuşmadık. E, Fatih Aksoy. E, evet, Alp Hocam orada hemen bir mimikle geldi.
Benim hassas noktam değil mi?
Yani Wellington, Fatih Aksoy, şimdiki harcama limitleri. Savunma deyince, çünkü Trabzon'un savunmasından bu sefer Beşiktaş'ın savunmasına geçtim. Sayın Emre Kocadağ'ın da e, açıklamaları vardı. Grafiği ekranlara getirebiliriz. E, on bir numara e, limit açıklaması. Diyor ki rakamlar bizi çok şaşırtmadı. Beklediğimiz aralıklarda çıktı. Biz kulüp olarak öncesinde tüm hesaplarımızı yapmıştık ve açıklanana yakın bir rakam bekliyorduk. Ancak çok rahat olduğumuz yönünde yanlış bir algı var. Kesinlikle öyle değil. E zaten Burak Yılmaz'ın gitmesi, birçok oyuncunun gitmesi bu rahatsızlığın sonucu. Aramızdan ayrılan oyuncularla önemli ölçüde bir tasarrufa gittik ama hala önceden kalan çok yüksek kontratlar var ve bunlar bizi çok zorluyor. Yönetim olarak buna bir çözüm bulmaya çalışıyoruz. İnşallah transfer dönemi içinde bunları aşabilir ve Beşiktaş'ın menfaatine yeni anlaşmalar yaparız. Fatih Aksoy bunlardan biri mi?
Şimdi,
Sergen Yalçın ne düşünüyor? Çünkü ilginç bir konu olduğu için size sormak istedim.
şimdi tabii yani kimseyi e, düşüncesinden, planlamasından hani suçlamıyoruz. Sadece kafamızda sor, sorular, bu sorulara cevap arıyoruz. Yani herkes gençleşmeye giderken, herkes elindeki gençleri, kullanamayacağı gençleri aman kiralık vereyim gitsinler, e, maç performansları artsın. Bakalım baskı altında oynarken neler yapabiliyorlar. Eğer iyi şeyler becerirlerse ben hemen dönüşte benim kendi kontratlı oyuncum olduğu için, mukaveleli oyuncum olduğu için kullanırım. Gençleşme, altyapı dediğimiz zaman şimdi o bölgeye bakıyorum. Fatih'in geçen sene Sivasspor'da yaptığı, gösterdiği performansa bakıyorum. Şampiyonluğa oynayan bir kadronun içinde sağ bek, stoper ve ön libero oynayabilen bir oyuncu ki ön libero'da ne kadar iyi oynadığını aslında ortaya çıkaran da tabii ki hocanın, Rıza Hoca'nın da etkisini unutmamak gerekiyor. Bu oyuncuyla Wellington takası, bakın ben Wellington'un transferine hiçbir şey demiyorum. Hocanın tanıdığı, bildiği, inandığı bir oyuncu. Beşiktaş'ın o bölgede ihtiyacı var. Hatta bir tane daha Wellington'a ihtiyacı var o bölgede belki. Vida giderse çok farklı bir hale dönüşecek o bölge. E, Fatih'le niye? Niye Fatih'le? Ha, şimdi limitler açıklandı, açıklanmadı. Biz önceden gardımızı almıştık. üç aşağı beş yukarı rakamları biliyoruz demeniz bu olayı biraz daha vahim hale getiriyor. Çünkü Fatih'ten faydalanacağınız süre, Fatih'ten bölge olarak faydalanacağınız yerler, bir de Wellington'un en fazla Beşiktaş'taki raf ömrü ne kadar olur? Şimdi böyle baktığım zaman, yani böyle baktığım zaman ben e, bu transferde, bu masada orta ve uzun vadede kaybedenin Beşiktaş olduğunu düşünüyorum.
Uzun vadeli mi düşünüyoruz ki?
Fatih gibi bir oyuncuya ihtiyacınız var. O bölgede işte Elneni'nin dediğiniz gibi gitti, Atiba bir sene daha oynar, ne kadar performans verir bilemiyoruz. Hep böyle diyoruz, en iyisini veriyor, tamam haklıyız ama yaş da ilerliyor.
Neden Fatih veriliyor? Neden hani en azından kiralık verilebilir tekrardan? Neden işte mukavelesiyle, bonservisiyle beraber veriliyor? Ben bunu bir mantık çerçevesine oturtamıyorum. Hayır, Sergen Hoca'nın kafasındaki planlarında olmayabilir. Beğendiği tarzını, futbolunu, sahip olduğu özellikler oyun, onun oynatacağı oyun anlayışına uymayabilir. O zaman hiçbir söz hakkım olmaz. Ama büyük fotoğrafa baktığım zaman Beşiktaş'ın en azından kulübesinde Necip duruyorsa Fatih de durmalı. Hani her sene e, Necip iki, iki sene mukavelesi uzatılıyor ama aldığı paradan yüzde elli düşüyor. Birkaç sene sonra Necip kulübe para vererek o zaman mukavelesini yeniletecek. Yani her sene yüzde elli indirime gider mi bir oyuncu? Bunu da işte transfer haberlerinden okuyoruz. Ama Fatih Beşiktaş için bana göre Wellington'la takasla kullanılacak bir oyuncu modeli değildi. Asla değil. Benim sıkıntım o yönden. Yani ha ama işin farklı bir boyutuna baktığım zaman genç oyunculara e, konuşulurken bir maç sonu röportajdı galiba. Sergen Hoca'nın şu söylemi var. Bu seviyeye gelmiş oyuncuya ben mi öğreteceğim? Hocam öğreteceksin. Hocam öğreteceksin. Fatih'in eğer ayrılma sebebini yüzde yetmiş beş isabetli pas oranı ama Atiba'nın yüzde doksan beş aradaki yirmi, yüzde yirmilik oranı kapatabiliyorsan teknik adam olarak o çalışmayı, o eğitimi oyuncuya verebiliyorsan sen zaten çok farklı yerdesin. Zaten çok seviliyorsun. Ee, bana göre geldiğinden itibaren Beşiktaş'ta da çok başarılısın. Bir de bunları üstüne koyarsan çok daha farklı. Aynı futbolculuğundaki gibi teknik direktörlüğün de Beşiktaş'ta efsaneleşir. Seni başka yerlere taşıyabilir, yurt dışına taşıyabilir, milli takım antrenörüne taşıyabilir.
Yani hazır oyuncudan çok gelişebilecek oyuncuları da Sergen Hoca'nın kullanması.
Dokunması lazım, kullanması lazım. Sergen Hoca sadece e, işte şuna dokundu, düşüş yaşayan oyuncuyu yükseltti. Şahane, şahane bir hocalık, şahane bir yaklaşım.
Ozan Tufan örneği vardı.
Evet, Ozan Tufan, şahane bir yaklaşım. Keşke,
Bu arada Merih Demiral da kendisiyle birlikte yine
Tabii.
tabii,
Alanya'da
Alanyaspor'da forma giydi.
tabii.
çıkış yaptı.
Ya bunları arttırdı. Ama keşke Fatih'e de dokunsa. Bak Fatih Sivasspor'da yüzde yetmiş beş isabetli pas oranıyla oynuyordu. Bana geldi. Benim ve ekibimin verdiği eğitimle yüzde doksan beş.
O bölge dolu, savunma boş, eksik, öyle mi düşünüyor acaba?
Beşiktaş'ın sağ beki kim? Gökhan Gönül'dür diyebiliyor muyuz şu anda?
İşte şu an
Diyemiyoruz değil mi?
yani ayrılmadı şu anda ama
Douglas'tır da diyemiyoruz tabii. Vida'nın partneri kim? Bilmem. Atiba'nın yanındaki kim? Bilmem. Ama Fatih Dursun ya bir yerde bir şey olur mu? En azından e, yama yapılır. Eskiden toplarımız biliyorsun evet. Plastikti. Patlardı, götürürdük. Aynı topun önceden daha patlamış bir topla kesilirdi, eritilirdi. Biz o toplarla oynamaya devam ederdik. Ha oynatırdı bizi bir süre. Bir de yine aynı yerden de patlama ihtimali çok yüksekti ama götürürdü. Onun için Fatih'i değerlerini yukarıya çekmek ve Beşiktaş'ta kalıcı kılmak da bir teknik direktörlük sanatıdır.
Ya Fatih olsun, Wellington alınacaksa başka bir formül bulunsun.
Tabii, tabii başka bir formül bulunsun.
Bir de Ozan ve e, Ljajic takası gibi bir şey gündeme geldi mesela.
Bak, o, o takasta kazanan Beşiktaş olur. Bana göre. Çünkü şu, hayır şu,
Ben ben hoca kadar iddialı değilim. Yani, <laughs>
O farklı bir görüş var burada.
şu yönden diyorum. Ljajic'in Beşiktaş'ta e, bonservisi alındıktan alınmadan önceki Ljajic, alındıktan sonraki Ljajic arasında fark var. Bir de özel yaşantısıyla ilgili çıkan söylentiler ayyuka çıktı. Ozan Tufan'ın e, Fenerbahçe'den bir ayrılışı, kiralık gidişi var. Bir de bir dönüşü ve döndükten sonra da mukavele yenileyip alışı var. Güçlü bir Ozan Tufan var. Öyle bir takası ve şu andaki güncel performansa da baktığım zaman Beşiktaş sanki o takastan karlı çıkar gibi geliyor bana. En azından benim görüşüm böyle. Ha, sahip olduğu özellikler, Ljajic iyi bir Ljajic, iyi bir oyun kurar, ön bölgeye destek verir, skora katkıda bulunur. Ama iyi bir Ozan Tufan'da yine Fatih örneği gibi farklı pozisyonlarda kullanabilirsiniz. O da gider gol yapar, morali e, ne diyelim kafası biraz daha e, oyunda olduğu zaman çok farklı bir Ozan görüyoruz. E, Ozan'ı da hoca dokunur. Bir daha Ozan'a çalışırsa farklı dokunur. O yönden Beşiktaş Ljajic transferinde e, takasında kazanır diyorum ben.
yani e, Fatih
Fenerbahçe'nin ihtiyacı olan bir bölge mi? Fatih'le girelim.
Fatih konusunda da e, yani diğer çok ciddiye almadım.
Doğru, tamam.
O yüzden şey yaptım. E, Ozan Ljajic şeyini çok ciddiye almadım.
Estağfurullah. Yani çok gerçekleşebilir gibi gözükmüyor değil mi?
Yani çok gerçekçi olduğunu düşünmüyorum doğrusunu istersen. Fenerbahçe de ona razı olmaz bence.
Bence de.
Belki Fenerbahçe'nin defansif orta saha, yani Ozan'ı öyle düşünürsek çok fazla var. E, ama bence on numara pozisyonunda da çok adam var. Fenerbahçe, Fenerbahçe orta sahasının bence adama falan ihtiyacı yok. Fenerbahçe'nin huzura ihtiyacı var bana sorarsanız. Yani temel e, stoper ve işte sol bek, e, yani temel transferler başka. Onun dışında Fenerbahçe'nin daha iyi oyunculara ihtiyacı yok. Daha çok huzura ihtiyacı var. Ee, Sergen Hoca konusunda ise yani hocam gibi düşünmüyorum. Neden? Ee, ben tam tersi. Risk alıp oyuna dahil olan, yani transfere dahil olan hocayı çok seviyorum. Yeter ki bu benim kararım desin.
Ama çoğunda bu yok mudur zaten?
Sonra şöyle demesin ama. Sonra şöyle demesin ama. Ben öyle dememiştim. Yani Türkiye'de o, o, o çok büyük bir problem.
Bu Şenol Hoca mesela pek dahil olmaz. Sizin söylediğiniz bana bu.
Hiç hiç dahil olmaz. Ve ben ondan acayip rahatsızdım yani. Ünal Hoca da hiç dahil olmadı bildiğim kadarıyla. Sonra onu demeyeceksin. Yani dahil olmuyorsan sonra oyuncular şikayet etmeyeceksin.
Ama teknik adamların geneli dahil olur gibi.
Ben oyuna girsin istiyorum. Ben oyuna girsin istiyorum. Hatta bu tip risk alsın istiyorum. Yani bu, bu tip riski alsın istiyorum. Çünkü saha içini yönetecek olan o. Organizasyonu yapacak olan o.
Nasılsa bir bedel ödüyor diyorsun, en azından benim istediğim oldu diye benim bedelimi ödeyeyim ben.
Evet. Aynen öyle. Aynen öyle. Sonra da hesap versin. Bunu yaparken sen Fatih'i gönderip neyi düşündün? Bunu söylüyordur muhtemelen. Yönetimi ikna ediyorsa bence mesele yok.
Ya bir tane doğru yok futbolda. Kaldı ki hep gençleri oynatacaksınız diye de bir şey yok. Karıştır barıştır da yapabilirsiniz. Çok normal şeyler bunlar. Ayrıca şunu da düşünüyor olabilir yani. Fatih olursa Doğukan'ın gelişimi daha az olabilir, daha yavaş olabilir. Bak doğru yanlış demiyorum. Öyle demiyorum. Sadece şunu savunuyorum.
Hı hı.
Sorumluluk alan hocayı bence iki kere daha severim. Riski alacak. Bunu ben böyle istiyorum.
Bedelini öderim.
Bedelini öderim. Altında benim imzam olacak. Yarın şunu demesin ama. Yani yarım ağız, yarım cümle kurmasın.
Yönetim istedi.
Yani o da olur. O da olabilir. Öyle değil. Ben bu işe girdim. Bu benim imzam. Bu, buna ben böyle olmasını istiyorum. Böyle hocalara ihtiyacımız var. Türk futbolunun en büyük problemi bu bence. Herkes yarım ağız konuşuyor. İş olursa ben yaptım. Yani işler iyi giderse ben yaptım. İşler kötü giderse ben onu istememiştim, ötekini istemiştim.
Benim ikinci, üçüncü tercihimdi diyorlar.
Bunu direkt direkt söylemese de bu sefer yakınlarına işte aslında ben onu istememiştim.
Tabii. Servis.
Onlar gittiler, onu aldılar. Bu sefer yönetimden duyuyoruz ki ya onu istedi, istemedi. Bu böyle değil. Net olarak bilelim ki bu organizasyon kimin organizasyonu? Bu sportif direktör ne yazık ki olmuyor Türkiye'de, normalde onun olmalı. O olmuyorsa hocaların bu işe girmesi lazım. Ha güvenemiyorsunuz hocalara. E Beşiktaş'ta Sergen Yalçın'a güvenecek canım. Yani Sergen Yalçın'ı yani Beşiktaş hani hani diye yani normal yani Trabzonspor şimdi Eddie Newton'a güvensin mi?
En azından birine güvenmesi lazım yani.
Bilmem ama Beşiktaş Sergen Yalçın'a güvenecek. Trabzonspor Ünal Karaman'la güvenecek.
Ama bence o koltuğun da bir güvenilirliği olması lazım.
Nasıl?
Yani teknik adam koltuğunun da bir güvenilirliği olması lazım zaten kendiliğinden.
O da başka bir problem. Bravo. O da başka bir problem.
Yani Eddie Newton oraya getiriliyorsa zaten güvenilerek getirilmiştir. O zaman onun da tercihlerine saygı duymak gerekir.
Yüzde yüz katılıyorum. Dahası var.
Ama tabii dahası Sergen Yalçın'ın kredisinin daha fazla olması. Evet.
Ama hiç kimsenin kredisi sonsuz değil öte yandan.
Buna da katılırım. Değil.
Yani biz Kasım ayında işler yolunda gitmezse, Türkiye'nin en güçlü adamı Fatih Terim, Kasım ayında işler yolunda gitmezse o da orada kalamaz.
Başarıyla birlikte geliyor. Tabii ki. Az bir zamanımız kaldı. Tam orada yine söyleyeceklerinizi unutmayın. Ee, güzel bir şey varsa da program onunla da bitirelim ama e,
Estağfurullah.